Skoda Octavia arabamız var. Arabamızın arka fren balatasını değiştirmek istiyoruz. Öncelikle bunların bir aparatları var. Ama bizim elimizde aparat yok. Aparat olmadan nasıl bu işlemi yapabiliriz? Öncelikle burada iki tane vidamız var. Fren balatasında bir şurada olmak üzere, bir de diğer taraf olmak üzere fren balatanın vidalarını çıkartıyoruz. Fren balatasını bunu çıkarırken şöyle bir şey göstereceğim, bir dakika. Fren balatamız bu şekilde. Vidaları söktükten sonra vidaların yerini gösterelim. Bir şurada, diğeri de şurada. Şöyle şu vidaları söküyoruz. İki tane vidamız var. Söktükten sonra hidrolik biraz gevşemiş oluyor. Daha sonra hem şuraya destek, bir de şuraya da şuradan da destek alarak kendimize yukarı doğru balatayı yukarı doğru kaldırıyoruz. Kaldırdığımız zaman kendini salacak. Şöyle. Tabii ben daha önce çıkardığım için <laughs> çok rahat oldu. Şimdi bizim asıl konumuz şu. Bizim asıl konumuz şuradaki pistonu döndürerek itmek. Çünkü bu piston biraz ilerideydi. Ben bunu kendi metodumla bunu ittim. Ama nasıl? Ben bu videoyu onun için hazırladım sizler için. Öncelikle bize lazım olan bir tane küçük küçük işkence. Bir tane de İngiliz anahtarı. Evet, işkencemizi yerine taktık. Şöyle gördüğünüz gibi. İngiliz anahtarını da, İngiliz anahtarı ne işe yarıyor? İngiliz anahtarı göstereyim. İngiliz anahtarı bir yandan işkenceyi sıkarak bir yandan da bunu İngiliz anahtarla gevşeterek şöyle hem bir yandan gevşetiyoruz, bir yandan da işkencemizi sıkıyoruz. Sıktığımız zaman piston yuvasına girecektir. Bu kadar basit.